Sıfırdan Warrior serimizin 3. bölümünden herkese merhabalar. Warrior dedik, Priest'le açtık. Neden acaba? Priest'le genel olarak pazar yapıyorum ve davulcuya gidiyorum. Onun için bu çardayız. Şu an bazı itemler var. Onları çekelim. Şu ikisi 7'ye bastığımız halde çekilmedi. Evet, itemlerimizi çektik. Relikler vardı. Upgrade scroll'lar vardı. Şartlar vardı. VV point şartlar. Skill book'lar vardı. Ve iki tane gold chest'imiz vardı. Bunlar satılmış. Şöyle paramızı da çekiyoruz. 28M gibi bir paramız oldu. Şimdi bunu bankamıza koyalım. Warrior'umuza geçelim. Evet, paramız 43M olduğu için herhangi bir şey yapmayacağım. 47M diyorlar çünkü. Şöyle baktığımda gene de gösterelim. Warrior Imperial diyelim. Şöyle. Inventory'yi açtığımızda şöyle. Donluk var en düşük 47M, kafalık var 49M. Yani 43M'e bu adamdan alacağımızı sanmıyorum. Onun için 1-2 gün daha bekleyeceğim Warrior Imperial'i. 1-2 gün daha bekledikten sonra alacağımızı düşünüyorum. Zaten şu an saat akşam 7.30. Bir bakacağım, parti bulursam görev yapmaya çalışacağım. Eğer bulamazsam da yapacak bir şey yok. 8'de zaten CFV var. Orada şey yapacağız. Oynarız. Oradan sonra zaten bugün akşam Blood Valley var. Blood Valley'e gireceğiz umarım bu sefer. Çünkü 10K NP'miz oldu. Umarım orada da NP kasabiliriz. NP'yi kasarız umarım diye <laughs> tahmin ediyorum. Bakalım bakayım, ben genel bir şeyler oldu mu haber ederim size. Evet, şöyle cumartesi gününün ilk dungeon'ıyla, hani videonun ilk dungeon'ı diyelim. Dün ilk defa Kaleb'e girdim. Kaleb'den bir tane Ancient Mystic Ring attı. Şöyle bir gitsin. Heh. Bir tane ring attı. Bir tane de kitap attı. Skill book attı. Onun haricinde bir şey yok. Dünkü girdiğimiz iki tane CFV'yi kazandık. Bugün sabah yine giremedim. Elektrik gitti tam o vakitte. Bir tane Epic Scroll attı. Normal şeyde Necromancer boş, şu an global açık olunca. Orada boşmuş. Keserken ikincide mi üçüncüde mi ne attı şansa. Ondan sonra zaten slotu aldılar elimden. Blood Valley'den bir tane Royal Chest aldık. Şunlar artı bir. Bunları koyacağım. Bunları basacağım. Derken bugün bir Epic Scroll'la bir tane Skill Book attı. Yani bugünün toplamını sayarsak bir Mystic Ring, iki tane Skill Book, bir tane Relic attı. Bunun haricinde de herhangi bir şey atmadı diyelim. Bugünlük bu kadar. Ben biraz toplama yaptım bu çarla. Dün 1000 tane odun kastım. 20 260 tane de şey kastık işte. Yaprak kasmışız. Normalde 4 level %90'dı. 8 level %10 oldu.
Toplayıcılığa da yavaştan başladık diyelim. Kill görevine, kutu görevine uğraştım. Olmadı. Ya warrior olduğum için biri, diğeri de hem global açıldığı için ondan sıkıntı yaşadık. Şu iki görevi verelim. Şöyle verdik. Çok güzel. Yarın görüşmek üzere efendim. Bay bay. Evet, şöyle pazarımızın son durumuna geldiğimizde aksesuar shard satılmış, skill book satılmış, relikler satılmış, royal chest, weapon shard ve gold chest satılmış. Yani tahmin ettiğimiz şeyler satılmış. Epic upgrade kalmış. Buna da yapacak bir şey yok. Şöyle en azından şöyle bir toplayalım itemlerimizi. Ne kadar gelmiş? Şöyle bakalım kaç M geldi. 33 M paramız vardı. 55 M paramız oldu. 22 M'lik bir satış olmuş. Güzel oldu. 2-3 günlük bir şeydi bu. Toplamaydı. Şöyle şunları da yerine kaldırayım. Şöyle. 55 M. Bir tane şey almayı planlıyorum şu an için. Imperial. Bir arkadaşa yazayım ben. Sonrasında şey yaparız. Gösteririm. Evet, şöyle arkadaştan Imperial'i alacağım. Donlu. Lan niye? Ha. Atamıyorum dedim ya bir an. 38 M'e anlaştık. Şöyle bakalım. Aynen. Hayrını gör diyelim arkadaşa. Şöyle birine daha yazdım. Cevap vermedi o da. Üçüncü parçayı da tamamlamış olduk. 2344'tü. 30 arttı. 10-10 veriyor bir STR. Güzel. Bunu da bankamıza kaldıralım. Pazartesi günü dungeonlarında görüşmek üzere diyelim. Bir iki de CFV var. Ona katılırım. Ondan sonra zaten günü bitirmiş olurum ben. O zaman bay bay. Evet, şöyle bir pazar kurduk. Şöyle göstereyim pazarımızı. Gold Chest var. 2000 adet neredeyse. Outlook var. Cooper var. Eskiden kalma, çardan kalma Tenant'lar var. Onları da koydum. Umarım satılır. Şöyle pazarımızı oluşturduk. Ortalama yanlış değilsem bir 30-40 emlik pazar vardı diye tahmin ediyorum. Şöyle, aha. Neyse, hesabını göremedim. Yapacak bir şey yok. 30 emi var fazlası yoksa diyelim. Şöyle göstereyim. Woodcutting'de 10 level oldu. Mining zaten 10 leveldi. Bundan sonra Quarrying'e gitme planım var. Ancak şöyle bir şey, şu an farm pre olduğu için hızlı toplayamam. Onun için hiç gerek yok. Ben LFC'de, LK'da diyeyim yani Kingdom'da, Krallık'ta ya Woodcutting'i kasarım ya Mining'i kasarım. İkisinden birini kasarım. Iron Ore para etmiyor şu an için. Bizim için ilk etapta para lazım. Sabah Baktığımda Inferno'ya giremedim. 2700 gear score'la normal. Hani şu ikisini de tamamlasam bir 80 mi 50 mi ne gelecek? Hani en fazla 2800 olacak. 80 gelecekti yanlış hatırlamıyorsam. 2783 falan olacak. Yani mecburen takı yapmamız gerekiyor. Takılarımız sıfır. Hiç yok. Yani Brawler çok iyi. Ancak puan konusunda istiyorsak, GS istiyorsak şey yapmamız kesin gerekiyor. Knight set yapmamız kesin gerekiyor diyelim. Yani şu an söyleyeceklerim bu kadar. Bir 2 ya da 3 Traveler çekesim var tek olarak. Ya da komple 2 çekeriz, 2 set çekeriz Pendat hariç. Sonra Brawler'ları aldıkça onları basarız. 3 yapmış oluruz. O fikir de olabilir. En azından işimiz bayağı uzun. Umarım dediğim gibi şey yapabiliriz. Başarabiliriz diyeyim. Başaracağımıza inanıyorum. Etkinliklere bir girebilsek. Hani şu günde 2 kere Inferno'lara girsek, birini kazansak 20 kafadan gelecek. Günlük görevleri yapamıyoruz. Kutu görevlerini. Onları yapsak güzel gelecek. Bakalım bakayım ya. Uğraşacağız, yapmaya çalışacağız diyelim efendim. O zaman bugünün dungeonlarında görüşmek üzere efendim. Evet efendim, şöyle yatmadan önce pazar kurmuştum. Ve şu an 5 dakika var şeye zaten. Dungeonların sıfırlanmasına. Şöyle pazarı bozuyoruz. Pazarımızda şöyle kalan itemlerimiz, tenantlar ve award leaf kalmış. Hepsini bir alalım tekrardan. Şöyle de 10 levele kadar kastığımız para 11.5 M. İşte Cooper satılmış, Gold Chest vardı, Epic Upgrade vardı, onlar satılmış. 18 M para gelmiş. Güzel oldu şu anlık bizim için. Şöyle şunları bankaya bırakalım. Sonrasında da zaten dungeonlara başlayacağım. Bugün için bizim için mesai başlamış <laughs> olacak diyelim efendim. O zaman dungeonların sonunda görüşmek üzere diyelim efendim. Günün son boss'unda, evet, son boss'unda kesmiş olduk. Partimizden herhangi bir şey alan yok. Şöyle ES yazdık. Biz de Eternal Axe aldık. Standart oldu bu Eternal Axe bize. Bir Libolo Earring alındı Ancient. Bir adet Skill Book, bir adet Relic, bir adet Steel Neck var. Bunu da kıracağız şu ikisiyle beraber. Bir de Epic var. Bugün biraz değil, bayağı vasat geçti. Dungeon'lar hem bir de şey de vasat geçti. CPV de vasat geçti diyelim. O zaman Salı günü görüşmek üzere efendim. Kendinize bakın. Bay bay. Ya, oyundayken toplayıcılık yapıyordum. Pain diye arkadaş videomuzu izlemiş ve bize kolay gelsin diyor. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Umarım daha fazla kişiye ulaşmak amacıyla diyelim. Şu an gezeliyorum, pek bir rota oluşturamadım daha kendime. Rotayı oluşturmayı planlıyorum kafamda. Herhangi bir şey yapmadım. Diyelim o zaman geçelim. Devam edelim. Evet, bugünkü dungeon haklarımızın hepsi bitti. Salı günü olması gerekiyor. Şöyle bir kontrol edeyim de günü falan unutuyoruz ya. Evet, salı gününün bütün dungeon hakları bitti. Şöyle bir relic upgrade. Bir tane unique scroll attı. Bunu grup dungeon'da moblardan attı bana. İki tane de skill book attı. Şöyle kalepten attıkları da bunlar. Şunu epic diye sevindiydim. O da rare ürünmüş. Yapacak bir şey yok. Şunu da kıralım. Brutal Impaler'ı. Bir tane atıyor. İki tane atsa şaşacağım zaten. Neyse, bugünlük de bu kadar. Salı gününün dropları yani 4M bunu hesaplasak 6M 10M geldi bugün de. İyi, güzel. Hani kötü değil, iyi de değil yani. Ulan bende skill book'um varmış. Dursun bakalım. Skill book'tan haberim yok. Neyse. Ha, dününkiler onlar. Şimdi hatırladım, tamam. Şunu da yerine koyduk. Yani şu anlık şöyle. Yani 2-3 gün biriktirip öyle satacağım. Hani bekletip bekletip satmak bilmiyorum yani. Hani anında satmak bilmiyorum. Şey olarak söyleyeyim. Nasıl söylenir? Hani anlık para geçmesin, toplu para geçsin ki itemi alabilelim. Şimdi bu geçse yani pot alacağım, oraya gidecek falan gibisinden şeyler olabilir. Dediğim gibi anlık para geçmesini istemiyorum. Toplu para geçsin ki item alalım. En azından iki parça eksiğimiz var. Şeyde neydi bunun adı? Imperial'de. Imperial eksiğini tamamladıktan sonra yavaştan takılara geçmeye başlayacağız. Ki yani takıları halletmeye başlayalım. Yoksa şeye giremiyoruz anasını satayım. Inferno'ya giremiyoruz. Inferno çok önemli yer. Çok harbi hani parayı asıl kasacağımız yer orası. Yani günde iki kere var. Hani bazı günler ben birine giremeyeceğim de normal hesapladığımızda bir ay içinde 30 günde 15'ine girmiş ve yani hepsinden o 15'ini kazanmış olsak 30 tane şey oluyor. Yani neydi onun adı? 10x oluyor. O da 9M'den hesapladığımızda ya da 10M diyelim, hani hesabı düz tutarak 300M para yapıyor. Yani 3 GB. Yani şuradaki bir takıyı bir artılarız. Ya da artı 1 artı 2 ise artı 1'ini bankaya koyarız şeklinde olur. Ya dediğim gibi genel paranın büyük yeri oradan kasılacak. Yani item oldukça da yani o günlük kill görevlerini yapmaya da başlayabiliriz. En azından hani parti bulabiliriz. Öyle söyleyeyim. Şu an parti bulamıyoruz. Dediğim gibi hani şu anlık söyleyeceklerim bu kadar diyelim efendim. O zaman çarşamba günü görüşürüz. Evet, şöyle elimizde 7 tane 8 tane heavy vardı. 7 tanesi artı 5 oldu. Buradan 2, 3, 4, 5, 6, 7 hepsi de gelebilir artı 6. Şöyle deneyelim. Animasyonu kapattım. Aman açtım. Şöyle bir tane geçti.
İkinci geldi. Güzel. Üçüncü geldi. Bu da güzel. Dördüncü yandı. Haydi. Bir tane daha ver. Bir tane vermedi. Ortalama 3M'den 9M eder. Yani ben de bir 5 4M'e yakın para harcadım. Yani şu an pazarda yok da 6M'e koymuşlar. 3M'e 3.5M'e koysak çekilir. Yani olabilirtesi var yani. 3.5M'e koysak bile 3, 6, 9, 10.5M para. Kes 10M'de. 10M'de güzel para yani. Elimize sağlık diyelim. O zaman devam edelim. Evet, şöyle çarşamba gününe başlarken pazar kurduydum. Bunun ardından da zaten CFB var. Bir 20 dakikası var. Şöyle pazarı bir toplayalım. Şöyle şunları bir alayım. 20 M'e yakın para gelecek diye tahmin ediyorum. Fazlası gelmezse 30 M'miş. 33 M paraymış. <laughs> Şöyle bırakalım. Bir parça daha şey alacağım. Neydi onun adı? Imperial alacağım. Şöyle bir bakayım da. Evet, 43 M'e bir tane Imperial buldum. Kafalık var mı? 43.5'a da o varmış. Neyse ben diğer şarabı geçeyim de. O arkadaşlara bir yazayım. Bunların artı altısı satılmıyor. Bunları deneyeceğim artı 7'ye. Bir bakalım bakayım. Kaç? Hiçbiri geçmezse bayağı sıkıntı bize. Aha, ilki geçti, güzel. Nice. 6M. Şu an bir tanesi geçerse kar bize. Şöyle yapalım. Hilesi bu. Hiçbiri geçmezse yandık. Yemedi bu seferki. Neyse şöyle <laughs> koyalım. Hop. Ver lan. Kâra kar ekleyeydik bari ya. Vay anasını avradına ya. Lan oyun hiç kar ettirmiyor bize ya. Aa, gerçi çıkmıyormuş altta. Şurada 7 43'e 43'e. Neyse şu kafalığı çekelim. Kollu olmadı basarız. Şöyle. Bir em paramız kaldı. Ya yapacak bir şey yok. Take all dedik. Şöyle kafalığı da giydik. Kaç oldu? Atak artmayacaktı herhalde değil mi? 10 STR 10 STR tamam. Gear score 74 arttı. Güzel. 2800 falan olacak zaten G score'umuz. Şöyle şunu da koyduk. Şunu da şuraya attık. Satılacak. Şöyle bırakalım. Daha dungeon'lara girmedim. Dungeon'lara girip bir de kolluğu alırsak güzel olacak. Diyelim bir umarım Knight Pendant atar. Ya da Ranger Pendant. Yani para etsin şeyler. Takı alamadık daha. Epic takı. Diyelim o zaman dungeonlardan sonra görüşürüz. Çarşamba gününün dungeonlarını bitirdik. İlk başta güzel başladı. Ardına güzel bitmedi. Bir tane relic geldi. Bir tane epic scroll geldi. Bir tane skill book geldi. İki tane de şöyle FP geldi. Bunları da basarız. Öyle yani bugün de böyle geçti. Yani çarşambayı da böyle bitirdik. Perşembe yapıp cuma gün zaten video akşama hazır olmuş olur diye tahmin ediyorum umarım. Bakalım bakayım. O zaman perşembe günü görüşmek üzere. Evet, perşembe gününe şöyle CFF'yi kazanarak başlıyoruz. Artı 7 heavy'ler, heavy satılmış. 2-3 tane de odun modun vardı, kupur vardı. Onlar da satılmış. Bir 11'e yakın para oldu yine. Şimdi yavaştan buff'larımızın kaç dakikası var? Şöyle bir bakalım. 20 dakikası var. Mecbur bir kere daha basacağız. Ben yavaştan solo dungeon'lara başlayayım. Solo dungeon'lardan sonra ne çıktı ne çıkmadı gösterelim efendim size. O zaman iyi seyirler. Perşembe başlıyor. Evet, Perşembe gününün dungeon'ları da bitti. Şöyle bugün biraz vasat geçti. Yani şöyle vasat geçti. Gene 10 M'i şey yaptık. Kazandık diyelim 10 M'i. Ancak iki parça ürünle. Şu Imperial geldi. Onun haricinde herhangi bir şey gelmedi. Bir Epic ürün geldi. Bir Skill Book geldi. 8M, 2M de bu 9M, 10M. Yani küsuratıyla şöyle böyle 11M falan. Şurada bir tane de Mage Imperial geldi. Mage Imperial'ın hani bir değeri var mı? Yok. Ki şu an Lucky var. Ondan dolayı hani alınabilir. Şöyle toplamda yine 10M kasmış olduk bugün. Güzel, hani günlük 10M gelse ayda 3 GB gelir dungeonlardan sadece. Etkinliğiydi, şuydu buydu derken 5-6 GB para gelir diye tahmin ediyorum. Yani bu char'la girmemin sebebi de görevlerini yapmak, 84'e 85'e hızlıca atmak. Çünkü bu karakteri önceki serimde sıfırdan serisinde oynuyordum. Onun devamı bu. Woodcutting 5 level bunda, Mining 5 level, Quarrying 7 level, Arkeoloji 14 level, Fishing 11, Harvesting'i var 21 level, Skinning 20 level, Herbalism 2 level. Herbalizm'i geç. Bunu ben Leather Working olarak kasıyordum. Leather Working ve Tailoring olarak kasıyordum. Ancak kasmadık, bıraktık falan. Leather Working'de bayağı hani hem parasını kastık hem levelini kastık. Diyelim bunun da işte Harvesting ve Skinning tarafını kullanabiliriz. Ya da hiçbir şey yapmadan yani bu böyle kalır. Karakteri 85 yapıp satabiliriz. Hani alıcısı olursa tabii ki boş kelepir çar. Diyelim efendim, Perşembe günlük bu kadar. Yani bunun haricinde Dek gelirse diyeyim. Dek gelirse akşam 7'de görevi yapabilirsem şey görevini, Kalep kill görevini, ondan sonrasında umarım şey yaparız. Hani Kalep'te görüşürüz diyelim. Efendim o zaman Cuma günü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, Cuma gününün dungeonları bitti. Şöyle günü CFV ile açtık. Güzel dedik. CFV'yi kazandık. Ama herhangi bir drop gelmedi. Ne yazık ki. Şöyle yani bütün soloları yaptık. 3 solo, bir tane grup dungeon ve gelen sadece şu elit geldi. Yani <laughs> yapacak bir şey yok. Bazen atmıyor. Bugün de atmadığı günlerden biriymiş diyelim o zaman. Kötü denk geldi ya. Ne güzel. İmperyallerin fiyatları da düştü. Şu imperyali bugün alırım diyordum. 20'me yakın param oldu. Bankadaki ne var ne yoksa sattık işte. Hani satabilecek her şeyi sat. Yavaştan takılara geçeceğiz. Takılardan Brawler set yapma planım vardı. Çünkü AP konusunda çok güzeldi. Ancak AP konusunda değil de artık bizim şu Gear Score'u ayarlayıp Inferno'lara girmemiz gerekiyor. Bir 3000, 3200 falan yapmamız gerekiyor. Yani ben bu kadar beklemiyordum. Çünkü şurada giremiyoruz. Ayarlama falan oldu dedi. Hani çok yüksek mi? Değil. 2700 o kadar değil. Ama dediğim gibi bir 3200 civarına çekmemiz gerekiyor. Şunu alırsak 2800. Bir tane belt almamız gerekiyor. Moon belt ya da onun benzerinde bir şey çok güzel şey veriyor. Şöyle göstereyim. Moon belt olması gerekiyor. Şu Lejyoner 285 veriyor. Bu da olabilir aslında 285 ama şu Lornas 330 veriyor. Antisi yok. Şu Moonbelt 320 veriyor. En azından şey olarak neydi onun adı? Defansı mefansı var yani. Asas bizi Warrior'a karşı korur bu da. Bize antiseptik lazım da. Neyse biz yine Lorna'yı çeker gibiyiz diye tahmin ediyorum. Bakalım bakayım bir. Lorna'nın piyasası ne kadar? 194 M'e kadar var. 194 M güzel de şey veriyor yani. Bunu taksak direktman 330 150 gelecek. 290 falan olacak. Şöyle 290 3000'e yaklaşır kolluğu aldığımızda diyelim. Bir de Knight seti yapsak bayağı bir fark ettirir diyelim. Efendim o zaman bu bölümlük bu kadar olsun diyelim. Bir sonraki yani bayramdan sonraki haftada görüşünceye dek efendim. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bu arada da bayramınız kutlu olsun diyorum. Herkese tekrardan bay bay.